Neden zulmeden devletleri görmedik ki bugüne kadar? Filistin'de öldürülen çocukları, Filistin'de katledilen Müslümanları gördü mü dünya? Suriye'de, Irak'ta katledilen Müslümanları gördü mü dünya? Afganistan'da katledilen Müslümanları gördü mü dünya? Afrika'da aç, Avrupalıların Afrika'da aç bıraktığı çocukları gördü mü dünya? Afrika'yı sömüren İtalya değil miydi? Afrika'yı sömüren Fransa değil miydi? Afrika'yı sömüren İspanya değil miydi? Ha istemeyiz onlar İspanya'nın da, İtalya'nın da, ondan sonra Fransa'nın da, Almanya'nın da, İngiltere'nin de hiçbir kimsenin bela ve musibete duçar olmasını istemeyiz. Ama onlar zulmettiler. Hadisi kutsi belli. Kim zulmederse, kim zulmederse Allah onun başına bir zalim tayin eder. O zalimle intikamını alır. O zalimin başına da bir kılıç tayin eder. O kılıçla da zalimden intikamını alır. Bunlar zalim, bu batılılar zalim. Bakın bu batılılar eşkıya. Biz hala da Avrupa Birliği'ni eşkıya olarak görmüyoruz, zalim olarak görmüyoruz.